Abdullah Bey demiş ki Cumhurbaşkanı Erdoğan 95 milyar kasada döviz var dedi. 95 milyar dolar. Hani 4 yılda toplayamaz diyordunuz demiş. Ben dedim o 4 yılda toplayamaz. Seniden 100 küsür milyar dolarları bulamaz diye. Eksi rezervden.
Soru nedir?
95 milyar dolar kasada para var demiş Erdoğan. Biz de demişiz ki bu parayı toplamak öyle kolay değil. 95 milyar dolar nedir? Soru şu. Mesela Merkez Bankası'nın döviz rezervlerine baktığımız zaman brüt rezervi, aslında bunları da finansal okuryazarlık anlamak lazım.
Ya arkadaş sokaktaki adamı, kadını bu kadar bu işlerle yormayın, kurban olayım. Ben size basit basit anlatayım.
Nedir Merkez Bankası'nın döviz?
Brüt rezerv dediğin şey nedir biliyor musun? Benim cebimde 600 lira para var. Tamam mı? 800 lira senden borç almış. Benim cebimde para var mı?
Yok.
Var. 600 lira var.
Var. Var ama emanet para.
Benim mi para?
Hayır.
Nette artı mıyım, eksi miyim?
Eksisi.
Hadi geç olsun. Soru bu kadar işte.
Bu kadar net.
Tamam. Yani beyefendinin söylediği neydi beyefendi ismi? Murat mıydı?
Abdullah Bey.
Abdullah Bey'in söylediği soruda bir kavram kargaşası var. Netle brüt tartışılıyor. Arkadaşlar tartışılmayacak bir tane nokta var burada. Ülkenin Merkez Bankası'nın net rezervi eksi. Bitti. İkinci tartışma konusu şu. Muazzam bir bilgi kirliliği, muazzam bir politik bölünmüşlük, muazzam bir cehalet. Cehalet derken böyle ne olduğu belli olmayan insanların böyle Merkez Bankası rezervi üzerinden böyle tartışmalar yaptığı. Hani önüne bizim MY Eğitim Danışmanlığı'nın bilançosunu koysan aktifini pasifini ayıramayacak insanların gazete köşelerine Merkez Bankası rezerv falan yazdığını görüyorum. Gerçekten çıldırmamak işten değil. Arkadaşım, bu ülkede herhalde hiç kimse ülkenin rezervinin bilerek birilerine satıldığını çok amiyane tabirle ve çok özür dileyerek söylüyorum, peşkeş çekildiğini falan iddia etmiyor. Rezerv yakmak ve rezerv buharlaştırmak bir terminolojik terimdir piyasacı açısından.
Evet.
Yani nedir bu? İşe yaramayacağını bildiğin halde o işlemi yapmak. Yani karda tekeri şeye kaptırırsın buza, değil mi? Böyle şey ne derler?
Patinaj yapar.
Patinaj yapmaya başlar. Sen de gaza asılırsın. Tamam. Araba hareket eder mi oradan? Gider mi? Gitmez. Bu da öyle bir şey oldu. Yani o günün ekonomi yönetimi kuru 7 lira olmasın diye, 7 lirayı görmesin diye bu rezervle müdahale etti.
Düşünüldü ki biz bu piyasa bu müdahaleyi görünce kur aşağı gelir. Ondan sonrası tekrar derlenir, toparlanır. Ne zaman ki kur gitti, makara boşaldı. Hikaye bu kadar. Yani bak bir daha söylüyorum. Kötü niyet, niyet okumak, işte kime satıldı, neye satıldı, kaç para, ya bunlara gerek yok. Böyle bir hikaye de yok. Şu hikayeyi şöyle anlatacaksın kardeşim. Bir strateji belirlendi, bir ekonomi politikası ya da ekonomi politikasının bir parçası olarak bir şey belirlendi, uygulandı ve başarısız oldu. Bunun bir sorumluluğu var mıdır siyaseten? Elbette ki vardır. Ama konuyu başka bir mecraya çekmek gerçekten yakışıksız yani.
Peki Merkez Bankası
Bir daha söylüyorum. O günün ekonomi yönetimi, çok affedersin sözü kesip.
yok yok lütfen.
O gün ekonomi yönetimi rezervi yakmış mıdır? Yakmıştır. Ülkenin Merkez Bankası'nın rezervi buharlaşmış mıdır? Buharlaşmıştır. Kötü niyetle mi yapılmıştır? Ben bu da evet diyemem kendi adıma. Bir daha söylüyorum sana. Yani sen bir hamle yaparsın. Sen öyle görürsün.
Başarısız olmuş.
Bak bir altını çizerek söylüyorum. Berat Bey'in ve o günkü takımının ıskaladığı şey şu. Dünyada bir pandemi var kardeşim. Salgın, salgın. Bütün gelişmekte olan ülke para birimleri dayak yiyor. Bundan sen de bu dayağı yiyeceksin. Ha, bugüne kadar ki ev ödevini iyi yapmış olursan daha az dayak yersin. Yani o ilk kafa göz gerilen grupta olmaz, ikinci grupta olursun. Tamam mı? Yok, biz hazırlıksız yakalandık için yüksek enflasyon, yüksek işsizlik bilmem. İlk kafa göz masa sandalye bize girdiler yani.
Tabii o tarihte Para Piyasaları Kurulu'nun da geçen hafta da aslında bir tartışma başlattık ama bu hiçbir şekilde bir yankı bulmadı bu tartışma. Para Piyasaları Kurulu'nun üyelerinin kaçı evet dedi örneğin faiz artırmamaya. Belki de bundan önceki başkan artıralım dedi ama kuruldan geçmedi.
Ya, bilmiyorum ama şunu söyleyeyim.
Bilemiyoruz.
Ya o günkü hikaye şu. Bak ben siyasetçi değilim.
Evet.
Ama şunu iyi anlayabildiğimi düşünüyorum. Dönüp vatandaşa şunu anlatabilirsin bence. Kardeşim bir salgın var. Bak Amerika'da işsizlik koptu. İngiltere'de koptu. Orada öyle oldu. Bak işte bütün gelişmekte olan ülke para birimleri değer kaybetti. Biz de bundan nasibimize düşeni aldık. Şimdi bundan sonra yediğimiz bu golü çıkartmak için uğraşacağız mesajını vermek bence daha doğrusuydu. Ne oldu? Hep anlattığım gibi anlatayım. Ülkenin rezervi haybeye gitti mi? Gitti.
Gitti.
Kamu bankaları bir sürü milyar dolarlarca liralık, dolarlık döviz açık pozisyonu açtı mı?
Açtı.
Açtı. Ne oldu abi sonunda?
Peki bu kadar döviz piyasaya çıktı da dolar düştü mü?
Ha bir dakika, kur ne oldu?
Hayır, yükseldi.
8.58. Gene geleceğim. Onlara çok takığım çünkü.
Evet.
O 10.25'te faizi serbest bıraktığımda ki akıl hocaları Neredeler bugün?
O zaman biliyor musun 7.20'de kalacak diye sen demiştin. 7.20'de kalır bu dolarda çıkmaz demiştin.
1,5-2 puanlık faiz artışı yapsa, yani 12'ler etrafında dolanan bir faiz olsa hiçbir şey olmayacakken kur 17'ye geldi, faiz 17'ye geldi.
Azıcık. Aynen.
Belli ki bir sürede burada kalacak. Kur da 8.58'e gitti.
Ne oldu arkadaşlar? Muhteremler.
Hayır bunun yani şeyi ne oldu ya? Faydası ne oldu yani? Niye yapıldı bu?
Ha, eldekinden de olduk.
Ya sana hep anlatmadım mı?
Evet.
O dövizi Merkez Bankası rezervini yakmasan, o kadar kamu bankaları açık pozisyonu yaratmasa kur oraya kadar gitmeyecekti kardeşim zaten yahu.
Yaratmasın. Dedin dedin abicim 7.20 dedin ya. Maksimum geleceği yer 7.20 dedin.
Bu şey, aynı yerde miyiz?
Neredeyiz? Aynı yerdeyiz. Bunu diyeli de var ya 3 ay olmadı ha sana söyleyeyim. Ekim son haftası söyledim bunu. Peki Merkez Bankası'nın bankalardaki karşılık olan para vallahi
Bu yeni stüdyo bana iyi gelmedi ya. Havasından ne biraz yükseldim galiba. <laughs>
daha bini geçtik ben sana söyleyeyim ya arkadaşlar teşekkür ediyoruz. Beğenilerinizi bekliyoruz. Arkadaşlarım diyor ki abone olmanızı bekliyoruz. Peki bankaların Merkez Bankası'ndaki <laughs> gidiyoruz hadi kalkın.
O şey mi eskiden Şahan Gökbakar'ın şeyi vardı ya böyle reyting düştü bağırıyordu. Ben de onun gibi yapıyorum.
<laughs>
<laughs>
Yani kötü gün parası filan bunlar hani Merkez Bankası'nın parası.
Ha bak nefis.
Hı. Dördüncü nefis sorum geldi.
Şimdi şu Merkez Bankası'nın yedek akçelerinin hazine aktarılması konusu.
Evet.
Bir de karın erken alınması hikayesi var biliyorsun.
Hı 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 hı.
İkisi de o günün konjonktürüne doğru yapılmış iştir. Yani o paraya ihtiyacın varsa, pardon, o parayı kanunen alacaksan ve bugün almak senin işini kolaylaştıracaksa, nasıl anlatayım sana? Piyasaya çıkıyorsun, borçlanacaksın ve yüksek faizle borçlanacaksın. Bunu görüyorsun piyasada.
Evet.
Buradan da almaya kanunen hak ettiğin bir para var. 2 ay sonra alacağın. Bunu bugün alıp buradan borçlanmayarak ülkenin üstüne binecek faiz yükünü azaltmaya çalışmak yanlış mıdır? Kesinlikle değildir. İki, gelelim şu yedek akçe konusuna. Ya arkadaş kurban olayım yapmayın bunları. Bu Merkez Bankası'nın bir ayrı tüzel kişiliğin olmasından kaynaklı hikaye. Devletin, yani şöyle mi düşünülüyor ya Allah aşkına yani. Devletin bir tane kurumu var. Adı da önemli değil bu arada. Orada bir yedek akçe var. Devlet batacak. Devletin kurumunun kasasındaki o 3 kuruş para devleti mi kurtaracak yani? Bu mudur hikaye? Olur mu ya öyle şey?
Olmaz.